ما شاء الله، تبارك الله، يا سلام، يا الرحمة، يا المحبة، يا المودة. سو حياة الإنسان، سو روح الإنسان، سو حياة دين، سو حياة دين. Çok teşekkür uhved Derneği. Maşallah, maşallah.
Selamünaleyküm sevgili hayırseverimiz, bağışçımız. Afrika'dan sizlere selam olsun inşallah. Sizlerin hayırlarınızı, bağışlarınızı buradaki yavrularımıza, buradaki ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya ve onların ihtiyaçlarını gidermeye devam ediyoruz. Ve yine bir su kuyusu açmak için köyümüze ulaştık. Ve şu anda inşallah Mazlum Tonguç, Burcu Sevgi Tonguç su kuyusunun burada birazdan açılışını yapacağız. Rabbim bu güzel e, kuyunuzu, bu güzel hayrınızı kabul eylesin. Rabbim amel defterinize kat ve kat yazsın inşallah. Bu su kuyusu buradaki yavrularımızın o kadar çok ihtiyaçları vardı ki bu su kuyusu açılmadan önce kilometrelerce ötelerde açılan su kuyulardan başlarının üstünde beşer veya onar kiloluk bidonlarla taşıyıp bu sıcağın altında evlerine götürüyorlardı. Ama artık buradaki annelerimiz kilometrelerce öteye gitmeye gerek kalmadan buradan temiz bir şekilde suların ihtiyaçlarını karşılayabilecekler ve buradan da yavrularına, çocuklarına temiz bir, temiz bir şekilde sularını içirebilecekler. Rabbim bu güzel hayrınızı kabul eylesin. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun. Bu mübarek ayda yapmış ve yapacağınız hayırlarınızı, oruçlarınızı, ibadetlerinizi kabul eylesin inşallah. Evinize şenlik, bereket, bol afiyet versin. Buradan akacak damlalar adedince Rabbim amelinize kat ve kat yazsın, kat ve kat mükafatlandırsın inşallah. Gelin hep birlikte bu güzel su kuyusunun açılışını yapalım. Ya Allah, Bismillah. Maşallah, şu suyun temizliğine bakın ya. Şu suyun berraklığına bak, gel gel gel. Gel şu kameraya gel. Şu suyun güzelliğine bak ya. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun inşallah. Şu an hava kırk derece. Az önce sosyal medyada paylaşmıştım. Ama yerin altından buz gibi su geliyor ya. Rabbime şükürler olsun. Rabbime hamdü senalar olsun maşallah. Gel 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 buraya gel. Sizlerin ellerinizden içiriyormuş gibi içiriyorum. Rabbim kabul eylesin inşallah.
Gel buraya gel. Gel gel seni yıkayacağım. Gel şimdi gel gel. Gel buraya gel yıkayayım gel. Gel gel buraya. Hmm, şu pisliğe bak, şu çamura bak ya, şu su toprağa bak. Şükran. Şükran. Türkiye. Türkiye. Şükran. Şükran. Uhved. Uhved. Sellemi. Sizler buradaki insanların yüzlerini güldürdünüz. Sizler buradaki insanların kalplerini sularla serptiniz. Rabbim de sizlerin tüm ihtiyaçlarınızı gidersin inşallah. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.